Merhaba, İnceleme nokta co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda Bahçeşehir Üniversitesi'nin girişimcilik ve teknolojiyi bir araya getirdiği geniş ve aynı zamanda yeşillik doğal bir alana yayıldığı kampüsü B A U Future Campus'teyiz. B A U Future Campus özellikle teknoloji alanında yapılacak adımlarla birlikte oldukça önemli bir üniversite yerleşkesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada aslında sadece öğrenciler yok, aynı zamanda endüstri de burada olacak ve üniversite ve endüstrinin birleşimi açısından oldukça önemli bir kampüs olacak. B A U Future Campus'te bugün olma nedenimiz Bahçeşehir Üniversitesi ve Ata Holding'in bir araya gelerek oluşturduğu FuturaBox projesi. FuturaBox projesi yapay zeka ve büyük verinin işlenmesi konusunda oldukça önemli bir teknoloji. Biz de bu projeyi Ata Holding Koordinatörü Tuncer Köklü ve Bahçeşehir Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nafiz Arıca'dan dinleyeceğiz. İsterseniz gelin FuturaBox ile ilgili detayları kendilerinden dinleyelim. Ardından da kısaca Futurabox'ın neler yapabileceğini ve nasıl fırsatlar yaratacağını konuşalım.
Bahçeşehir Üniversitesi ile Ata Holding'in bu işbirliği aslında sadece bir ürün odaklı bir işbirliği değildi. Ve çıktıları da o şekilde oldu. Sonucunda ürün olarak FuturaBox diye bir yapay zeka projesi ve algoritması geliştirdik. Bir kare kutu geliştirdik. Ama aslında yan çıktılar da neredeyse ana çıktı kadar değerli. Bunlardan bir tanesi birçok öğrenci bu projede yer aldı ve birçok tezde bu projelerden esinlenme fırsatı yakaladılar. Ve bir sanayi işbirliği nasıl olur, şirketler nasıl çalışır bunu deneyimleme fırsatları oldu. Diğer bir çıktı da aslında sanayi ile e, akademik dünya birlikte nasıl çalışabilir, nasıl bilim geliştirebilir ve bunu nasıl ticarileştirebilir? E, Bunun bir mekanizmasının oturtulması e, gerçekleşti. Bence bu iki yan çıktı da diğerleri kadar önemli. Tabii biz Futurabox'ı e, tasarlarken e, bir ürün lansmanı yapalım diye yola çıkmadık. Burada aslında Futurabox'ın e, şemsiyesi altında artık e, sizler bir yapay zeka etiğiyle ilgili makaleleri de göreceksiniz. Yapay zekanın hukuki bacağıyla ilgili bilgilere de ulaşacaksınız. Yapay zekanın iletişimi, yapay zekanın yayılımı konusunda bir takım makalelere de bu çatının altında sosyal medyalarından veya web sitesinden ulaşabiliyor durumda olacaksınız. Bunların ilk açılışlarını yaptık, bir noktaya kadar geldi ve bunları güncel tutarak her gün beslemeye çalışacağız. Tabii böylece bir yapay zeka portalı karşımıza çıkıyor. Bu bir süre sonra perakende sektöründe başlayan bu çalışma spor alanında, sağlık alanında, hukuk alanında veya başka alanlarda da gelişmeye devam edecek. Çünkü artık elimizde Kendimizin geliştirdiği, sanayinin yani Ata Holding'in ve Bahçeşehir Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin birlikte geliştirdiği bir algoritmamız var. Yapay zeka algoritmamız var. Bu algoritma sayesinde de gelecekte çok yeni ufuklara doğru ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ve çok yakın zamanda da biz bunun ikinci aşamasını ve ikinci lansmanını inanıyorum ki yurt dışında yapacağız. Bu markayı yurt dışına da Bahçeşehir Üniversitesi Ata Holding işbirliğiyle birlikte taşıyacağız diye düşünüyorum.
Şimdi ben e, FuturaBox projesini e, Üniversite Sanayi İşbirliği'nin geldiği en uç noktalardan birisi olarak kısaca özetliyorum. Esasında FuturaBox, e, gelecek kutusu olarak ifade ettiğimiz FuturaBox, yöneticilerin gelecek hedeflerine ulaşmaları için e, yol haritası sunan bir akıllı yönetici asistanı. Çok e, kısaca açıklayabileceğimiz e, özelliği bu şekilde. Biraz daha açacak olursam, e, perakende sektöründe müşteri memnuniyet anket verisi, satış verisi ve hava durumu, bölgesel faktörler gibi diğer tüm dış etkenlerin toplandığı bir veri havuzu düşünün. Bu veri havuzundaki tüm e, veri parametreleri modelleniyor ve bu model, bu modelin e, firmanın, şirketin performans verisi, yani satış verisine dönüyor ve bu para verisine olan etkileri hesaplanıyor. Bu model anket, anket sonucunda eğer ortalaman bir ise senin satışın şu kadar azalır, e, bir ila beş üzerinden, beş ise şu kadar artar şeklinde geleceğe dönük öngörülerde bulunuyor. Ama bu e, bizim büyük veri analizinde e, predictive analiz dediğimiz e, tahminleme modelleri olarak açıklayabiliriz. Ancak bu projede, FuturaBox projesinde biz bir adım daha ileri gidiyoruz ve reçete sunan ve yönergeli analitik dediğimiz prescriptive analitik algoritmalarını da dahil ederek yöneticinin gelecekteki hedeflerine nasıl ulaşması gerektiğini, ne yapması gerektiğini veren bir yazılım geliştirdik. Yani e, anket sonuçlarını, müşteri memnuniyetindeki her anket sonucunu bütün müşteriler için en yüksek not olan beş yapmana gerek yok. Şunu, bunun için çünkü çok ciddi bir yatırım yapılması gerekir. Ama biz optimal, işte şu, şu değeri dört yapsan, bu değeri dört buçuk yapsan ortalamada, bu değeri üç buçuk yapsan gibi optimal yatırım da dikkate alarak, yöneticinin yatırımını da dikkate alarak en optimal e, parametreleri belirliyoruz ve diyoruz ki günün sonunda o perakende sektöründeki o şubesine bir personel daha alırsan sen o personele vereceğin aylık ücretin beş mislini ciro olarak zaten artıracaksın diye yöneticiye e, bir öneride bulunuyoruz. Bir anlamda yol haritası sunuyoruz. Ama iki demiyoruz, bir tane diyoruz. Bunun gibi verimliliği artıran ve yöneticinin akıllı yönetici asistanı olarak ifade ettiğimiz FuturaBox projesi yaklaşık iki yıl önce fikir bazında başlamış ve şu anda da artık bir hizmetle beraber ürün olarak marka tescili almış durumda.
Videomuzda da dinlediğiniz gibi FuturaBox projesi müşteri verilerinin işlenmesi, hatta yöneticilerin vereceği kararları yapay zekanın verebilmesi açısından oldukça önemli bir teknoloji. Tüm sektörler için büyük bir değer yaratan bir teknoloji olduğunu hep birlikte görmüş, tanıklık etmiş olduk. Sizin de duyduğunuz gibi FuturaBox projesinin Türkiye'den dünyaya açılması için de hem Ata Holding hem de Bahçeşehir Üniversitesi oldukça önemli çalışmalar yürütüyorlar. Yine tüm bunların detaylarına ve projenin tam olarak nasıl çalıştığına İnceleme nokta co'daki yazımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.